Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e 1 Ağustos'un ürünleri erkenden gelmiş şahane yepyeni ürünler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Tek gerçek ve ilk aktüel çekimlerini bizden izlemek için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmak için zil sesine basmayı unutmayın. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok güzel, büyük bir aile olduk sizlerle birlikte. Umarım ailemizi genişletmemize yardımcı olursunuz. Destekleriniz çok kıymetli. O zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım 1 Ağustos'ta BİM Market'te neler geliyormuş, neler şahane ürünler var benden söylemesi. Keyifli seyirler. Kristal kitap şekilli boza da gelmiş. Bu da 109 liraymış. Dur.
Dur bakalım şöyle 109 lira. Ne güzelmiş.
Aynı mı acaba bunlar?
Değil herhalde. Bir bakalım kırmızı mı?
Ha şey.
Bu şey, bu farklı.
İkisi de farklı. Şöyle yola tutalım mı? Görünmüyor pek.
Tutalım tutalım. Bak şu.
Şöyle.
Çok güzelmiş. Fiyatı 199 lira.
199.
Şöyle gayet de güzel bir bıçak. Baksana. Görüntü olarak güzel.
Hı hı. Bunu da erkenden bulduk. Acaba nasıl kesiyor bunlar? Bu markanın bıçaklarını kullanan varsa.
Hı hı. Evet, yorumlara bekliyoruz. Ama güzel yani. Şey olarak.
Gelmiş. Şunlara bakalım.
Tamam. Aa, bu değişik.
49 lira 35 santim.
Bu değişikti. Bizim erken çekim yaptığımızda şunu bulmuştuk.
Bunu bulmuştuk bak.
Şu yoktu ağaçlı olan.
Bunu da bulmuştuk.
Evet. Şunları bulmuştuk zaten. Bak bunları da size gösterelim. Çok güzel ürünler gelmiş arkadaşlar bu hafta BİM'e. Böyle kanalımızda kalın lütfen. Abone olmayı da unutmayın. Bunları size her cuma çekip gösteriyoruz. Hatta her gün
Bir tane güveç tencere gelmiş. Ay ne kadar ağır anne bu.
Oo, bayağı ağır. Ver bakayım şunu. Güveçler ağır olur. 2,5 litreymiş bu. Şöyle bunu da gösterelim. Aa, ne kadar güzel. Şöyle.
30 santim.
Bir de kaydırmıyor arkadaşlar. Öyle bir özelliği var. Çünkü kayınca bunlar güzel olmuyor biliyorsunuz.
Şöyle arkadaşlar. Bakın BİM'e gelecek hafta gelecek olan ürünü de erkenden bulduk. VIP Ahmet'in organizerli kahvaltılık 7 parça ürünü. Bunun fiyatı da 229 lira. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Sizlere de gösterelim. Şöyle şeffaf bakır rengi.
7 parça.
Aynen. Büyüğü 2500 mililitre şu gördüğünüz, açacağız zaten.
Hı hı.
Küçükleri de 200 mililitre, 6 tane var. Toplam dediğin gibi 7 parça.
Tamam.
229 lira. Bunu bir açalım bakalım nasılmış.
Tamam, bir açalım.
Size de gösterelim. Erkenden bulmuşken bunu. Şöyle şuraya koyalım. Aynen.
Bak şöyle.
Şöyle bak. Çok güzel. Kapaklı olması da güzel. Şöyle çok şirin. 6 adet. Bir de şöyle bundan 7 adet oluyor.
Aynen, toplam dediğimiz gibi 7 parça.
Şuna.
Bak güzel bir ürün aslında.
7 parça.
Ben bu Vipamed'in bu ürünü çok seviyorum ve biz de almıştık bunu, hatırlıyor musun?
Aldık evet.
Evet.
Bunlardan aldık, kullanıyoruz. Çok da güzel. Memnunum bunlardan. Sizler de memnun musunuz? Yani yorum yazarsanız herkese bir fikir olur. İyi olur yani. Memnun musunuz şunlardan? Bak altında 3 tane daha var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Askı var. 155 liradan 125'e düşmüş bunlar. Şöyle gösterebilirim sana yola doğru.
Bak şöyle. Tamam.
Çok güzelmiş ha. Takıl falan asılır bunlara.
Bak şöyle. Güzel. Var. Organ çanta küçük boy 69 liradan 59 liraya inmiş. Bak şöyle. Bunları da size gösterelim. Belki almak istersiniz. Bir çaydanlık var. Şöyle şurayı yırtmışlar. Şuradan göstereyim ben size. Bantlı çünkü. Desenli çaydanlık 499 lira. Bak şöyle güzel bir çaydanlık, şuradan bakabilirsiniz.
İki katlı organizer raf var 149.
Şöyle ahşap kulplu metal tepsi var. 37 santim 115 liraymış bu da. Bir tane kalmış burada.
Şöyle Artemis kaseler var. Bunlar da 17,5 liraymış. Mutfak setiymiş. 179 lira şu.
Şu mu?
Hı hı.
İyi bak, hep poşette gösteriyorduk.
9 parçaymış.
Şöyle bir gösterelim. Bak ölçekleri de var. Vallahi hep böyle poşetteydi. Şöyle bir gösterelim. Herkes görsün daha net bir şekilde. Biz de görelim. Hep merak ediyordum. Şöyle bak size tek tek gösterelim.
Hı.
Bak. Şunların güzelliğine bak. Ama bunun sapı kırılmış.
Renkleri çok hoş. Evet. Hı hı.
Var. Mutfak önlüğü var. 55 TL'ymiş bunlarda. Şunları da gösterelim. Güzelmiş ama bak. Şöyle fırın eldiveni var. 34,5. Şu tencereleri de gösterelim. Şimdi bunlar burada yetim kalmasın. Basık tencere 449 lira bunlar da. Bakın bir tanesini göstereyim şöyle. 24 santim. Şöyle göstereyim şeklini şemalini bak. Şöyle. Bir saniye. Şöyle bak. Şöyle bir ürün. Güzel ama. Güzel kutular gelmiş. Harika.
Silindir sepet organizer orta boy 22 22 santim 219 lira.
219 lira. Onun bir büyüğü var.
22, bir dakika, bu galiba büyüğü 219 liraymış. Bu 219 lira.
Büyük. Tamam. Şu az önce söylediğimiz 219 lira o ölçüler.
Bu 69 lira 22'ye 7 santim.
Tamam. Bir de küçük var.
Sepet, bir dakika. Bu sepet değil mi?
Sepet işte bunlar.
Tamam, bu 149 lira küçük olan.
Tamam.
Orta boy nerede? Onun fiyatı?
Bu işte. Orta boy bu.
Onun işte etiketi yok. Dur bir dakika bakayım bekle.
Bunların mesela fiyatlarını bulduk organizerlerin.
59.
59 TL bu küçük boyun. Orta boyda 69.
69 TL. Diğerleri zaten söylediğimiz gibi. Bunların ben bir resmini çekeyim. Çok hoşuma gitti desenleri falan.
Şu.
Yepyeni. Olur. Şöyle ben tutayım onu. Sen de şunu tut.
Bu 219'du şu büyüğü.
Heh, böyle. Aynen öyle.
Şöyle bak, pardon, çok güzel termoslar var.
15 litreymiş.
15 litre bunun fiyatı.
Nerede yazıyor?
Bakalım.
25 litresi 369 ama 15 litresinin ilişkini bulamadım.
Neyse 25 litreyi söyleyelim. İşte bu.
O 369 lira.
300 lira. 369 lira bu 25 litre olan. Bunu da bulunca söyleriz. Bu da 15 litre. Burada yazmıyor şu an.
Yok evet, etiketi baktım da.
Yok. Kumaş çantaları var.
Yok.
Bu 25 litre. Şu az önce kırmızıyı gösterdik. Bir de şu mavi var. Çok tatlı bak renkleri.
Şöyle organizerler gelmiş ayaklı. Şöyle ayağını da göstereyim.
59 lira bunların da fiyatı. Şöyle iki renk gelmiş. Ne güzel organizerler. Bir de krem rengisi var onun.
Şöyle göstereyim bak.
Güzelmiş. Şöyle desenli piknik çantaları da gelmiş. 25 litre. Çok tatlılar. Bunların fiyatı 190 lira.
190.
Bir de farklı rengi daha var orada, sarı. Onu da gösterelim. Bak orada sarı, pembe. Bunlar da yeni gelmiş.
Ütü masası kılıfları var. 79 liraymış. Şöyle göstereyim.
Farklı şeyleri var mı? Bakayım.
Yok galiba.
Var var. Şöyle bak, farklı renkleri de bulunuyor. Şundan almıştım ben de. Şu griden almadım. Şu güzel. Altılı valiz organizer seti de gelmiş arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşalım. Bunlar da yeni gelmiş. 450 lira bir fiyatı var. Şöyle 6 adet. Şöyle metal şeyler gelmiş, kutular. Çok güzel ama 2 adet var bunda.
89.
89 lira.
Ben şunu göstereyim. Orası uzak kalıyor da.
Tamam, sen oradan göster. Benim
Şu tepsilere bakalım.
Bunlar 35 lira metal tepsiler gelmiş.
35. Başka deseni?
Var var. Bak en güzeli de şu kırmızı. Çok güzel tepsiler gelmiş.
Onlar ne en baştakiler?
Şunlar mı?
Ha.
Bunlar
Şey cam kaşıklık.
cam kepçe. Kaşık atlı. 69 liraymış onlar da. Bunlar da şey.
Ver onları da.
Bunlar yeni zannedersem.
Yok, dörtlü silikon servis gereçleri. Var mı fiyatı?
Dörtlü.
Yok galiba.
Büyüğü de var ha. Demin orada küçüğünü görmüştük de.
Bakalım 219 liraymış. Büyüğü, küçüğü de 179 lira.
Bak bu güzelmiş. Bu 219 lira değil mi?
Hı hı.
O büyük boy. Bak bir de onun küçüğü var. Çok güzel tepsiler gelmiş. 50'ye 65 ölçüde.
85.
50'ye 85 güzel havlular geliyor. Bunların fiyatları 59 lira.
59.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri. Bak şöyle gri. Çok güzelmiş bu havlular. Bak değişik.
Şöyle var.
Şöyle şurada daha rahat göstereceğim. Böyle yapayım. Şunu da alsana, şunu da göster.
Ver. Şu mavi de güzel. Dur.
Bak, kırlent kılıfları var. 189 lira bunlardan.
Aa, bunlar yeni gelmiş. Çok güzel. Ölçüleri ne kadar bunların? 35 kaç?
35'e 50 yazıyor.
35'e 50. Bak şöyle. Ne kadar güzel. Püsküllü müsküllü.
Şöyle tek kişilik lastikli çarşaflar var. 149 lira. Çift kişiliklerin fiyatı yok.
Şöyle bak. Molinella'nın lastikli çarşafları. %200 tek kişilik. Öbürü de çift kişilik olan da 160'a 200.
Şöyle mikrofiber altlıklı bulaşıklık var. 159 lira bu da.
Bu 159 lira. Güzelmiş ama bak. Yer de kaplamaz. Şöyle desenli metal çerezlikler de gelmiş. Bak bunlar da 15 TL'ymiş. Ne kadar güzel. Dur bakayım. İki çeşit gelmiş değil mi?
Hı hı.
Bir de şurada bir şey daha var. Dur bakayım. Bunlar çok tatlı ya.
Çok güzelmiş.
Bu metaller benim çok hoşuma gitti. 15 lira bir fiyatı var.
Şöyle üçlü desenli metal kutu var. 109 liraymış bu da.
Üçlü.
Başka var mı? Dur bakayım.
Şeker, kahve, çay.
Aynı.
3 tane şey koyabiliyorsunuz bunlara. 3 çeşit. Güzelmiş. Güzel bir bıçak var. 109 liraymış bu. Pratik tırtıklı mutfak bıçağı diye geçiyor. Şöyle tırtıklı. Güzel mi acaba bu ya? Kullanan var mı? Şöyle yorumlara bekliyoruz. Güzelse alacağım ben bundan. Nereden? Sahan diye geçiyor. Bak 14 santim. Şu markası ne?
Bonera.
Heh. Çok da güzel. Baksana çok şık.
Bir de bunun 12 santim tenceresi var.
Ay bu da çok tatlı.
Bu.
Bu da mı aynı fiyat?
Evet. Şöyle koyalım.
Çok güzel.
Gösterelim size.
Bak şöyle. Göster şöyle.
Bunları da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz.
Evet.
Bu 14 santim, bu 12 santim. İkisinde kapağı var.
Evet. Şöyle minik tencerelerden bayıldım bunlara. Çok güzel. Markası da söyledik markasını.
Hı hı.
Şöyle renkleri de güzel. Krem rengi.
Evet evet.
Şahane ürünler.
Güzelmiş değil mi? Ben de beğendim.
Fiyatları da iyi. Keramika'nın çok güzel kahve 12 parça kahve seti var arkadaşlar. Bunlar yeni ürünlerden erkenden bulduk falan. Yakından şöyle bir göstereyim size. Bak. Şunun güzelliğine bak. Keramika'nın bir ürünü.
Ay dur ha. Şöyle çekeyim.
Çok güzel ya bak.
Tamam. Şimdi şöyle koyayım da ben elimdekini bir saniye.
Şöyle. Koy koy.
<laughs> Şöyle göstereyim size bunu. Bulmuşken şöyle. Heh.
Şöyle bak göstereyim size.
Sizlerle paylaşalım.
Çok güzel.
Bir doğrayıcı var. Bu 3 bıçaklı diye geçiyor.
Şöyle bir bakalım nasılmış. Bak.
Bak. Şöyle. Şu şekilde göstereyim size. Bak. Yeni ürünlerden
Yeşillik saklama kabıymış.
1700 milimmiş ölçüsü de.
Fiyatı da 89 lira. Bunu da erkenden bulduk sizler için. Vip Ahmet'inmiş bu arada. Markasını da söyleyelim.
Aa, Vip Ahmet'in ürünü. Güzel oluyor bunlar. Bende de var bir sürü. Siz kullanıyor musunuz?
Sizler için erkenden bulduk. Evet, ben de çok merak ediyorum. Bunlar acaba yeşillikleri böyle taze falan mı tutuyor?
Bilmiyorum işte.
Baksana. Maydanoz falan koymuşlar.
Kullanan varsa yorumlara bekliyoruz. Biz bilmiyorum bundan şöyle var da bu kurutmalı maydanoz kurutmalı bundan bende yok.
Hı hı.
Yani varsa fikir alalım sizden.
İşe yarıyor mu? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen. Bu güzel şarkı.
Bak şu tepsiler 35 santimmiş. Metal 49,5. Başka şey var mı diye bakacağım. Sen şunu bir tut.
Versen bana. Var var.
Aa var var.
Çok güzel.
Şu mavisini de tut. Hani onun aynısı.
Tamam şunu alalım. Başka da var mı acaba?
Bakacağım şimdi. Bu da mavi. Heh, bir tane de pembe var.
Ama pembe. Bir tane de pembe var. Şöyle dur. Heh.
Bir de en alttakine de bakayım. O da aynısı. Bak şöyle 49,5.
Çok güzel. Baksana şunların güzelliğine. Ben şunu beğendim.
Bak pembe ile mavi arasında kaldım ben de.
Şu pembe de güzel.
Şu ama en güzeli şu galiba ya. Şu kuşlu.
Hangisi bu mu? Bence şu.
Hı hı.
Ben bunu beğendim. Çeşit çeşit bak. Ne güzel tepsi.
Ahmet'inmiş bu arada.
Şuna bir bakalım. Bu nasılmış? Bir saniye. Nereden açılacak bu?
Aa bak ne güzel koymuşlar böyle. Dur.
Şöyle göster.
Şöyle göstereyim.
Gelecek ürünlerden üçlü peşkir kurulama seti de geliyor. Fiyatı neydi bunların?
39.
39 TL. Şöyle 3 adet var içinde. Gayet de güzel ürünler. Kurulama seti diye geçiyor. Bunları da erkenden bulduk.
Tatlıklar 250 mililitre. Ne kadar?
Ahşap kapaklı 69 lira. Ne güzelmiş bunlar. Şöyle ahşap kapaklı çok tatlılar.
Bu ne? Bak bu da kristal baharatlık rafı diye geçiyor.
Bakacağım ver bana.
Ha şunları alıyorsun bunun içine koyuyorsun öyle mi?
He he öyle öyle. Bak.
Ters mi tutuyorsun anne? Ha şöyle böyle böyle.
Ha şöyle. Böyle böyle.
Ha.
Ben yanlış koymuşum.
Basamaklı yani.
3 katlı baharat rafı. Ha ne güzelmiş. Bunlar işte koyuyorsun şöyle.
Hı hı.
Üçlü üçlü üst üste.
Aynen. Hatta mesela şey yaparsın.
9 tane sığar buna.
Aynen. Çok güzel olur şöyle bak.
Bunun fiyatı ne kadarmış?
150.
150 TL. Var yanımızda.
Hemen şuradan gösterelim. Aynen. Dur ben onu alayım. Sen üstüne diz.
Sen al onu.
Tamam.
Şöyle 3 tane alayım.
Ay dur. Heh. Koy koy.
Nereye koyacaksın?
Bir yere mi koysam ya?
Şuraya koy. Heh.
Koydum ha. <laughs>
Burada da iyi olmuyor da bakacağız şimdi.
Yani en son kaldıracağız olmadı. Çünkü ışık biraz kötü ama bir yere koymamız lazım sonuçta.
Şuraya koyalım. Üste mi koyalım ya? Nasıl oldu?
Bilemedim.
Hı, şöyle bak. Hı, geldi.
Güzelmiş bu.
Şöyle. Dur burada iyi olmadı ya. Şöyle şöyle. Bunun her katını böyle doldurabilirsiniz.
Evet.
Bak şöyle.
Bak böyle.
Şimdi oldu işte. Hı.
Timeless çay bardağı seti var. Altılı 160 cc 250 lira. Bu da Paşabahçe'nin çok sevilen modellerinden. Ben hemen açayım. Bir saniye. Şöyle açalım. Böyle.
Bunlar
Şöyle dik kenarda tepsiler gelmiş. Kare 65 TL'ymiş.
ay çok tatlı. Bak şöyle al.
Şöyle alayım mı?
İki çeşit gelmiş.
Güzel.
Şu elimdeki çok hoşuma gitti. Şu da var. Tepsiler var. Bunlar da 69 lira. Ay pardon, 65 liraymış. Şöyle farklı desenleri de bulunuyor onların.
Hı.
Şöyle. Kavanozlar şöyle leğenler de geliyor. Bunlar kaç litre bir bak hele altına.
Hemen bir bakalım. 10 litreymiş.
10 litre. Şöyle kapaklı.
Kapaklı bu arada.
Bir saniye.
Güzelce bir bakalım.
10 litre bunlardan.
99 TL. Söylemiş miydim?
Evet söyledim.
Tamam.
99 lira.
Bir tane böyle yeşil geliyor.
Bir de mor geliyor. Şunu da göstereyim. Biraz büyük olduğu için hiçbir yere de sığmıyor.
Hiçbir yerde sığmıyor biliyor musun? Aynen, ne elimde böyle kavrayabiliyorum.
Ne eline sığıyor ne raflara sığıyor.
Aynen. Hı.
Bak böyle. Güzel ama.
Şöyle koyalım. Heh, böyle dursun şurada şöyle.
Evet.
Heh.
Heh, dursun işte böyle. Elini alma. Heh.
Heh. Ay.
Şöyle.
<laughs> Oldu.
Oldu adama.
349
Şöyle Keramika'nın fincan takımları da gelmiş arkadaşlar. 12 parça kahve seti diye geçiyor. 349 zaten fiyatını söyledik.
çıkmıyor.
Sen tut, ben şey çıkartırım onu.
Hı.
Bak şöyle. Bak ne güzel fincan takımı. Fiyatı da iyi, uygun bence. Siz ne düşünüyorsunuz?
Borosilikat pipet ve fırça seti var cam.
Bunlar da 55 lira. Fırçası da var içinde.
Hı hı. 6 artı 1 yani toplam 7 parça ediyor.
Zaten bu belli şöyle. 69 lira. 140'a kaç? 140'a 140.
Hı hı.
Şey değil mi bu?
Masa örtüsüymüş.
Masa örtüsü. Şöyle bak ne kadar güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bunu da erkenden bulduk. Bizim bir erkenden gelmiş. Bunun farklı renkleri de var. Onları da bulursak gösteririz size. Oley'in beşli bıçak seti de gelmiş arkadaşlar.
Size göstereyim.
Bak onun farklı modeli de var. Bak şurada.
Şöyle. Bunları gösterelim.
Bak ne güzel. Dur şunun fotoğrafını.
Aynen. Şöyle bir elime al anne. 40'a 60 santimmiş. Bunlar 119 liraymış. Boyalı meşrubat bardağı. Aç bir.
Bakalım nasılmış bunlar.
Rakle'nin.
Hı hı.
Geç geç.
Bak şunlar. Üçlü değil mi?
Hı hı. Şimdi bambu kesme tahtası 109 lira. Şöyle göstereyim.
Tefal'in tavaları 24 santim 349 liraymış bunlar. Şöyle.
Wok tava da ne kadarmış? 549.
Bak şöyle 28 santim. Bu da güzelmiş. Bak bunlar gelmiş.
Yok olarak tek boyu değil mi? Tek boyu.
Fonksiyonel salata seti 149 lira. Bu da 89 liraymış. Bambu tuzluk biberli. Şunu bir açalım.
Tamam. Bak o güzelmiş ha. Küçük. Şunlar güzelmiş ha. İkili.
Şu saklama kabı da 2370 cc 99 liraymış.
Bunlar da güzel. Şöyle köşeli gibi.
Değil mi? Uzun.
Bunun farklı rengi de var. Dur onu da gösterelim. Bunlar çok güzel ya. Love'ın bir ürünü. Bayağı da büyük.
Şu sürahi de 89 liraymış. Şu meşrubat bardakları 109 lira.
Şunlara bakalım bak. Bunlar güzel ama ha. Güzele benziyor. Dur bir bakalım. Nasılmış. Bence şunlar daha güzel. Şu büyükleri. Bunlar da böyle. Bir dakika bir bakayım. Şöyle rengi de var. Bunlar daha güzelmiş. Onlar sarı gibi, bunlar yeşil.
Şu dikdörtgen saklama kapları kaçtı? Üçlü 39 liraymış.
39 lira. Gel şöyle. Bak şöyle cam desenli anahtarlık var. Bu da 65 liraymış. 13'e 11. Bir bakalım ona ama. Dur şuna bir bakayım da şuna.
Bir de süs anahtarlık var. Bu da 115 liraymış.
Heh, dur onlara bir bakalım. Nasılmış? Başka var mı bir şey?
Bir de şurada şey var işte. Bunun fiyatı yazmıyor ama.
Dur.
Şöyle çok güzelmiş gerçekten.
Buna bayıldım. Bunu kaç para bu? Güzelmiş de ha.
115.
Çok güzel alınabilir bu. Dur şu küçüğüne bakalım dur.
Küçüğü de 65 lira.
Şunu içine sokayım diye uğraşıyorum da. Ha, ona bakalım bir de. Ver. Şöyle. Bak bu daha güzel. Minik. Bu da güzel ama ikisi de birbirinden güzel bak.
Şöyle mandallar var. Bunlar da 20-25 liraymış. Şöyle. Şöyle meşrubat bardağı var. İkili 49 liraymış.
Desenleri böyle.
Bir de şöyle kadehler var. Bunlar da 109 liraymış ikili Rakle'nin.
Dur onlara da bir bakalım da. Heh. Evet.
Güzel ama bak.
El havluları da 24,5 liraymış bak.
Evet.
30'a 50 santim.
30'a 50. Şunlar da var. Bak. Şu modellere de bakalım. Bak ne kadar çeşit var. Hep bunlar yeni gelmiş. Bak. Şöyle lacivertli var. Mavili var. Bir de şöyle var. Şunlar var. Bunlar da 100 havlusu, 100 havlusuymuş. 50'ye 70, 55 lira. Bunlar daha büyük. Ölçüleri. Bir de şuna bakalım. Bak. Bunlarda da çeşit var. Bak. Şöyle gösterelim. Şöyle. Şu mavisi güzelmiş. Bak. Aynı şundaki modeller orada da var. Şöyle koyalım tekrar.
Şu ne? Deniz şortu mu?
Şu mu?
Hı hı. 99 liraymış.
99 lira.
Çocuk deniz şortu.
5'ten 6 yaş arası. Bak şöyle rengi de var onun. Şöyle bir eşortman var. Yok, kapri erkek. 129 liraymış bu da. Kapri şöyle. Kapri kadın takım var. 209 liraymış bu. Ama güzelmiş ya bu. Baksana. Çok güzel. 209 liraymış. Rengi de güzel. Bak şöyle. Alınabilir. Çok güzel.
Bak güzel bir kızartma tenceresi de gelecek. Bu da yeni ürünlerden. 22 santimmiş. 349 TL fiyatı. Bak bu da yeni gelecek ürünlerden. Karnıyarık tenceresi Chef Pro'nun 32 santim. 500 liraymış bunun fiyatı da. Şöyle altında göstereyim desenini. Şöyle ikili tava set de gelecek. Bak bunlar da yeni ürünlerden. Küçüğü 24, büyüğü de 28 santim. Fiyatı da 499 TL'ymiş. Bak bunu da erkenden bulduk güzel ürünlerden yine. Şöyle gösterelim. Rengi de bu şekilde. Şöyle Heybeli'nin Paşabahçe Heybeli modeli 8 parça çay seti de gelecek. Bu da yeni ürünlerden. Fiyatı da 199 TL'ymiş. Bak şöyle modelini de göstereyim. Böyle bildiğiniz sade güzel bir model. Bu şekilde bunu da erkenden bulduk. Bunlar da yine yeni gelecek ürünlerden. Bizim bir erkenden gelmiş. Paşabahçe'nin şöyle sunumlukları. Şöyle 3 katlı. 239 lira, 2 katlı pardon. Şöyle kare badyalar da yine yeni gelecek ürünlerden. Bakın biz erkenden bulduk. Bizim bir erkenden gelmiş. Fiyatı 49 TL, 9,5 litreymiş bu. Bir böyle pembe, bir de şöyle bordo bir rengi var. Bak bunların ikisi de güzelmiş.
Şöyle yeni gelecek ürünlerden kilimler var. 120'ye 180. Bunun fiyatı 300 TL'ymiş. Bak desenleri çok hoş. Bunu erkenden bulduk. Bizim bir erkenden yapmış. Biraz daha dik tutar mısın? Çünkü yansıyor ambalajından. Tamam, şöyle göstereyim. Bak bunlar da yine yeni gelecek ürünlerden. 80'e 150 bunların ölçüsü kilimler. 189 TL'ymiş bunlar da. Şöyle güzel desenleri var. Bunu bir şuraya koyalım. Birazdan resmini çekip tekrar yerine koyacağım. Bir de şöyle bir deseni var, ona bakalım. Bu da yine aynı şekilde. Aynı fiyat, yeni ürünlerden. Güzelmiş bunlar bence.
Ben yeni gelecek ürünlerden şöyle bir açıp bakalım. Gelecek haftanın ürünleri. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle.
Ölçülü narenciye sıkacağıymış.
Ölçülü narenciye sıkacağı şöyle.
500 mililitre olabilir miyim?
Ah. Tabii tabii.
Şöyle göstereyim. Bak bu da diğer bir rengi. Pardon.
Şöyle bir bakalım.
Buna da bir bakalım.
Şöyle bak. Güzelmiş ha.
500 mililitreymiş bu.
Güzel güzel.
Bak bu da yeni gelecek ürünlerden.
Bu da banyo.
Fırçalı sıvı sabunlukmuş.
Sıvı sabunlu. Fiyatı neydi bunun? Var mı?
99.
Bir bakalım bakayım nasılmış. Şöyle. Güzelmiş bak şöyle. Süngeri de var. Şöyle süngerini de koyayım.
Şöyle bak.
Çok güzel. Şu tarafa geç istersen. Burası biraz yok.